Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ee, geçen hafta içinde sınavımızı yapmıştık ama çözümlerini yapmamıştık orijinal sınavlarımızın. Şimdi onları yapmak istiyorum size yirmi beş adet sorumuzu. Şöyle hemen e, kaç soru getirebilirim ekrana. Bakalım üç, dört, üç sorumuz geliyor. Hemen bakalım. Sinir şöyle işaretleyeyim, seçelim. Sinir sistemi hangi dokudan gelişir? Endoderm, mezoderm, ektoderm, nükleus pulposus, nükleus ambiguus. Zaten bilinen, beklenen bir soruydu. Ektodermden gelişmektedir. İkinci soru, kraniyal ve spinal sinirlerin ganglionları hangi embriyolojik yapıdan gelişmektedir? Kraniyalden kasıt tabii genel duyuları kastediyoruz. Ee, burada da sulcus neuralis, crista neuralis, notokord e, somitte, nöroplan merkez kısmı. Burada da crista neuralis'tir sorumuzun cevabı arkadaşlar. iki. Üçüncü soruya baktığımızda hangisi prozensefalondan gelişir? Medulla spinalis, medulla oblongata, pons, cerebellum, diencephalon. Sorunun cevabı diencephalondur. Prozensefalondan gelişen kısım. Tabii bunun içerisine biz başka şeyler de koyabiliriz. Hipotalamus, talamus, metatalamus gibi. Evet, hemen dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda bakalım, dördü alabiliyorum, beşi alabiliyorum. Ekrana evet kaydı, hemen onu düzeltelim. Orijinal sorulardan çözdüğüm için mecburen Word dosyasını açmak durumunda kalıyorum. Evet, hangisi unipolar nöronlar içerir? Ganglion spinale, retina, cochlea, vestibulum, regio olfactoria. Burada ganglion spinale sorumuzun cevabıdır. Arkadaşlar bunun yerine ganglion trigeminale, ganglion geniculi gibi şeyler de koyabilir. Unipolar, pseudo unipolar. Belli oranda onlar değişebiliyor. Sorunun cevabı. E, beşinci soru multiple skleroz yani M S aşağıdakilerden hangisinin bozulmasıyla oluşmaktadır? Sinir hücresinin nükleusun bozulması, miyelin kılıfının erimesi, kas liflerinin erimesi, dopamin dengesinin bozulması, bazal ganglion bozulması. Sorumuz cevabı miyelin kılıfının erimesiydi. Altıncı soru hangisinde interreseptör bulunmaktadır? Görme, işitme, temas, sinüs karotikus, koklama. Sorunun cevabı sinüs karotikus'tur arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. yedinci, sekiz ve dokuzu alabildiğim kadar yediyi alabiliyorum. sekizi alabiliyorum ekranıma. dokuz da hemen hemen gelir gibi oldu ama sanki bir tık şu oluyor. Hemen yedi sekizde başlayalım. yedinci sorumuzun cevabı hangisi merkez sinir sisteminin bir parçası değildir? E, kastedilen e, morfolojik tanımlama, yani merkez sinir sistemi ve periferik sinir sistemi tanımlamasını soruyoruz. Telensefalon, mezensefalon, rombensefalon, medulla spinalis, nervi cranialis. A, B, C, D şıkları zaten merkez sistemin kraniyal ve kaudal kısımlarını oluşturuyordu. E, nervi cranialisler ise periferik spinal sinir, e, periferik sinirleri oluşturuyordu. Bunun yerine e, spinal sinirler de aynı şekilde e, dillendirilebilir arkadaşlar. yedi E karşımıza çıkan arkadaşlar.
Sekizinci soruya bakacak olursak medulla spinalis'in sonlanma yerine ne ad verilir? Tuber cinereum, cinereum, e, intem, intumescentia lumbosacralis, tuberculum gracile, gracile, colliculus facialis, conus medullaris. Sorumuzun cevabı conus medullaris'tir. Medulla spinalis'in sonlanma yeri. Hemen dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Böyle açayım orayı. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Dokuzuncu soru. Medulla spinalis ve çevrede yapılan transversal kesitten B O S yani beyin omurilik sıvısı nerede bulunur? Spatium epidurale, spatium subdurale, spatium subarachnoideum, spatium interdentale, spatium perives-, perivesicale, e, spatium subarachnoid, subarachnoid aralıkta bulunmaktadır. Sorumuz cevabı, dokuzuncu sorunun cevabı C olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Böylelikle on, on bir, on ikiyi ekrana getireyim. Evet, on kaçtı? Şöyle yapalım. on, on bir, on iki de geldi. Evet. Duyuların medulla spinalis'e giriş yaptığı yapının adı nedir? Radix posterior, radix anterior, pedunculus cerebri, tectum mesencephali ve pedunculus cerebellaris inferior. Radix posterior'dur arkadaşlar medulla spinalis'e giriş yapan duyuların. Ganglion spinale'nin e, merkezi uzantıları radix posterior oluşturur ve duyulardan oluşur. on birinci soru. Medulla spinalis'in özellikle servikal bölgesinde bulunur. Hangisi medulla spinalis özellikle servikal bölgesinde? Fissura mediana anterior, sulcus medianus posterior, sulcus intermedius posterior, sulcus anterolaterales. Servikal bölgede bulunan funiculus posterior ikiye bölen sulcus intermedius posterior'dur. Arkadaşlar sorumuzun cevabı. on ikinci soru. Nuclei parasympathici sacralis hangi medulla spinalis segmentlerinde bulunmaktadır? C bir dört, C beş T sekiz, sakral iki, sakral dört, lumbal bir, lumbal dört, torakal bir, lumbal iki. Sorumuz cevabı sakral iki dört. E, biliyorsunuz medulla spinalis'in kaudal bölgesinin özellikle pelvik bölge ve alt tarafın parasempatik innervasyonu sakral iki dört parasempatiklerde bulunan nucleo intermedia medialis adını verdiğimiz nükleus gruplarında sakral iki dört segmentlerinde bulunmaktadır. on iki. Geçiyoruz on üçüncü soru. Medulla spinalis'in şunu yukarı çekelim. Evet, medulla spinalis'in gri cevherin laminasyonunda hangi e, lamina cornu posterior'da bulunmaz? Lamina bir, lamina iki, lamina üç, lamina dört, lamina dokuz. Sorumuzun cevabı da cornu posterior bulunmayan lamina dokuzdur. on dördüncü soru. Nucleus intermedio lateralis medulla spinalis hangi yapısı içerisinde bulunur? Cornu posterior, cornu laterale, cornu posterior. E, iki defa olmuş ama onu cornu laterale, cornu posterior. Bunu e, Başka bir şeyle değiştirebiliriz. Cornu anteriorla değiştirelim. E, dolayısıyla bu birisini cornu anterior yaptık mı çok sıkıntı olmaz. Dolayısıyla e, inşallah sınavda da onu düzeltmiştik sanki. Değil mi? Sınavda bakalım, problem değil. E, düzelttim hatırlıyorum diye geliyor. Nucleus intermedio lateralis'in düzeltmediysek de hallederiz. Problem değil. Nucleus intermedio lateralis cornu zaten bu ikisi cevap da değil. Cornu laterale sorumuzun cevabı. Dolayısıyla ikisinin de cornu posterior olmasını bir soruyu zedeleyen bir tarafı yok. Birini anterior yaptık mı biter. Sıkıntı değil. on dört B. on beş medulla spinalis servikal bölgesinin beslenmesini özellikle hangi damar sağlamaktadır? E, servikal bölgesini arteria cervicalis posterior, arteria cerebri, pardon, arteria cerebri posterior, arteria cerebri anterior, arteria cerebri media, arteria vertebralis, arteria cerebelli superior. E, sorunun cevabı arteria vertebralis'tir. Arteria vertebralis'ten çıkan arteria spinalis anterior posterior tarafından sağlamaktaydı. on beşinci soruda çözmüş olduk. Hemen geçelim on altıncı sorumuza. Alabilirsem on altıyı alıyorum. on yediyi aldım. Alamadım. Şöyle on altı on yedi geldi. Evet, hemen sorumuzu cevaplayalım. Medulla spinalis'in alt iki bölü üçünün beslenmesinden sorumlu arter hangisidir? Arteria cervicalis ascendens, arteria occipitalis, arteria radicularis magna, arteria thoracica interna, arteria sacralis mediana, arteria radicularis magna'dır sorumuzun cevabı arkadaşlar. on yedi soruya bakalım. Hangi kraniyal sinir medulla oblongata'da bulunmaz? Nervus glossopharyngeus, vagus, accessorius, oculomotorius, hypoglossus. Sorunun cevabı üçüncü kraniyal sinir D şıkkıdır arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. on sekizi açalım. on sekiz geldi. Evet. on sekize bakalım önce bir. Medulla oblongata'nın bir bölü üç alt kısmında yüzde doksan civarında çapraz yapan yol hangisidir? Tractus tectospinalis, tractus rubrospinalis, tractus corticospinalis, tractus reticulospinalis, tractus reticulospinalis. Sorunun cevabı kortikospinal yollardır. Medulla oblongata'nın bir bölü üç alt kısmında çapraz yapan yüzde doksan oranda on sekiz C. Evet, on dokuzuncu soru tam bir arada kalmış. Ona bir alalım. Gelelim on dokuzuncu sorumuz. Medulla oblongata'nın ön tarafında, ön tarafta üst sınırını hangi yapı oluşturur? Şöyle yapalım. A. Fissura mediana, anterior sulcus, anterior lateralis, sulcus pontocruralis, sulcus bulbo, bulbo pontinus. Evet, şöyle tam görünmüyor. E şıkkında okuyayım mesela. Sulcus medianus. Sorumuzun cevabı sulcus bulbo pontinus'tur. Bulbus'la pons arasında bulunan kısım burası da sulcus bulbo pontinus'tur arkadaşlar. Dolayısıyla on dokuzuncu sorunun cevabı D şıkkı olarak karşımıza çıktı.
Evet, geçelim yirmi, yirmi bir alabilirsek yirmi iki, yirmiyi alabildik. Evet, alamadık. Şöyle yapalım. yirmi, yirmi bir geldi. yirmi iki de geldi. Evet. Şöyle. Medulla oblongata'nın arka üst kısmı hangi yapının alt kısmının yapısına katılmaktadır? Ventriculus lateralis, ventriculus tertius, aqueductus mesencephali, fossa rhomboidea, ventriculus terminalis. Sorunun cevabı fossa rhomboidea'dır ya da ventriculus quartus da buraya koysak doğru olurdu. yirmi bir Medulla oblongata'da oliva isimli çıkıntıyı oluşturan yapı hangisidir? Nucleus olivaris, superior nucleus olivaris, inferior nucleus ambiguus, nucleus dorsalis nervi vagi, nucleus nervi hypoglossi. Oliva'yı arkadaşlar nucleus olivaris inferior yani B şıkkındaki nükleus yapmaktadır. yirmi iki. Decussatio lemnisci medialis hangi yolun çaprazıdır? Tractus spinothalamicus, tractus corticospinalis, tractus rubrospinalis, e, fasciculus gracilis ve cuneatus, e, tractus vestibulospinalis. Sorumuzun cevabı fasciculus gracilis ve cuneatus olarak karşımıza çıkmaktadır. Lemniscus medialis'in de zaten devamı. Bu, bu yapının devamıydı. Evet, yirmi ikide çözdük. Gelelim yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşte alırız sonra. yirmi üçüncü soru Tractus corticospinalis'in medulla oblongata'nın ön tarafta yapmış olduğu kabarık çıkısının adı nedir? Kortikospinal yolların medulla oblongata'da yapmış olduğu kabarık yapı A. Tuberculum gracile, B. Tuberculum cuneatum, C. Oliva, D. Pyramis, E. Colliculus anterior, inferior pardon. Sorunun cevabı piramis olacak arkadaşlar. Kortikospinal yolların medulla oblongata'da yapmış olduğu kabarık yapının adı. yirmi dört hangisi parasempatik bir nükleustur? Nükleus ambiguus, nükleus dorsalis, nervi vagi, nükleus hypoglossi, nükleus olivaris inferior, nükleus spinalis, nervi trigemini. Sorumuzun cevabı nükleus dorsalis nervi vagi'dir arkadaşlar. Nervus vagus'un parasempatik çekirdeğinin adıdır. Evet, diğer bir sorumuz ve son sorumuz yirmi beşinci sorumuz. Çözmediğimiz tek o kaldı. Medulla A yirmi beşinci soru. Medulla oblongata'da tat ile ilgili nükleus hangisidir? Nükleus ambiguus, nükleus spinalis nervi trigemini, nükleus hypoglossi, hypoglossi, nükleus olivaris inferior, nükleus tractus solitarii adını verdiğimiz e, tat nükleus budur. Nükleus tractus solitarius E şıkkı sorumuzun cevabı. Evet arkadaşlar, böylelikle e, nöroanatomi e, sorularını çözmüş olduk. İnşallah size fayda sağlayacaktır. Kanala da koymuş olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah diğer sınavlarda da e, çekimlerde de görüşmek temennisiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.